Evet arkadaşlar, şu anda Avusturya Viyana'yı ele geçirmeye çalışacağız. Üçüncü kez saldıracağız şu an. <laughs> Yani anladınız, bilenler bilir. Osmanlı zamanında savaş yaptık bunlarla. Neyse, burada kraliyet ailesinin yaşadığı, daha doğrusu yazlığı olan bir saraya geldik. Bu 18. yüzyılda. Yalnız değişik olan şey şu. Bahçeleri labirent şeklinde. Ablacım, abicim. Orada güzel güzel oynayacağım belki oyuncaklarımla. Neden? Neden yani? Hiç anlamıyorum ben bu Avrupalıları böyle şey yapmalarını. Gerçekten çok saçma buluyorum. Bahçe labirent. Ha, belki oynayacağım. Oynayacağım belki. Belki kraliyet çocuğuyum, oynayacağım. Yani olamaz mı? Biz daha öncesinden Avusturya'ya Salzburg'a gitmiştik. Orada böyle Mozart'ın evini mi ne veya orada bir şeyler yapmıştık, hatırlamıyorum tam. Ama Mozart'la ilgili bir şey yapmıştık orada. Burada bir tane çocuk müzesi var. Şöyle Kindermuseum. Almanca çocuk müzesi demek. Maalesef Kindermuseum kapalıymış. Evet, böyle gözüküyor, giriş yasak diye biliyorum. Şuradan da işte çıkış var. Çok kısa bir tanıtım oldu. Artık ne yapalım, her yer kapalı. 4 saat sürüyor Münih'ten buraya kadar. Böyle küçük bir tane bir gösteriş daha yapayım size bari. Öyle kapanış yapalım. Şurada altın bir bisiklet varmış. Veya açık sanki. Açık mı değil mi belli değil. Sanırım açık. Evet, açık. Ama yok, hayır değil. Ben şimdi karar veremedim açık mı değil mi.
September değil. 10'dan 5'e kadarmış.
Bu 10'dan 5'e kadarmış. Şu anda açık olması lazımmış. Evet. Buradan çevirileri de var. Hem Almanca hem de İngilizce. Ve evet, açık sanırım. Tıklatacağız bir. Şimdi
Oo, kapatın ağzınızı, toz kalkıyor.
yalnız burada bir toz kalktı ilk başta.
Ne?
Yani bu
Ha, bir saniye. Durdurmam lazım. Son haber kapalı. Maalesef kapalı. Abicim niye kapatıyorsunuz ya? Neden? Neden ya? Of. Hiç sevmiyorum böyle. Her şeyi böyle erken kapatıyor bu Bak bu Almanlar her şeyi erken kapatıyor. Bizim evimizin altında bir marketçik var böyle. Saat 6'da kapatıyor. Saat 17.05'te aman 17.50'de müşteri gelmedi diye kapatıyor. Abicim 10 dakikan daha var. Kapatma. Bu da aynı şey. Bu da aynı şey. Daha kaç? 40 dakika mı ne var? 45 dakika mı ne var? Daha kapanmasına. Yok, kapatıyorlar. Neden? Yani bilmek istiyorum neden? Çok şey yani. Çok saçma. Bir çocuk olarak da yani bir çocuk müzesine girememek saçma. Hem de çok. Çok saçma. Neyse. Şimdi daha çok bilgi öğrenmeye çalışacağız. Ha, rota tarifini öğrenmek istiyorsanız direkt olarak Avusturya, Viyana yazın. Ondan sonrasında zaten Viyana'ya vardığınızda yolculuk 4,5 saat sürüyor. O civarlarda bir yolculuk. Tabii nereden başladığınıza bağlı. Münih'ten çıkıyorsanız 4,5 saat sürüyor ama diğerlerini bilmiyorum. Neyse işte. Direkt olarak merkeze çok yakında bir yer. Yalnız çok büyük bir yer kaplıyor. Etrafından dönelim dedik, yok. Yok yani dönülmüyor. Yakınlarında da bir tane park yeri var. Bir saate 4,5 euro istiyorlar. 4,5 euro aynen. Yanlış duymadınız, 4,5 euro bir saat için. Evet, şimdi çıkışa doğru gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Uçak da uçuyor bu arada. Uçağı da şey yapalım. Ben çok Türk Hava Yolları'nın uçarmış gibi geldi ama. Neyse. Neyse, konudan çok saptık şimdi. Evet, Avusturya Viyana'da Kraliyet ailesinin yazlık sarayı. Yani dediğim gibi bahçeleri labirent. Belki oynayacağım ama yine labirent. Çok saçma bulduğum şey. Çocuk müzesi 45 dakika öncesinden kapatıyor. Yani anlamıyorum. Neden, ne mantıkla kapatıyorsunuz? Burası da işte girişmiş. Giriş var burada da. Şimdi sizi bekleteceğim. Biraz arkadaşlar giriş varmış. Tuvaletleri de şurada hemen. Yalnız gerçekten şimdi Viyana'da girdiğimiz ilk bina.
Yay! Çok güzel. Sonunda bir yere girebildik. Şurada şöyle küçük bir yer var. Şurada şöyle birkaç tane böyle takı makı bir şey var böyle. Herhalde burada yaşayan kraliyet ailesinden kalma. Şöyle bir şeyler de var. <laughs> Bunlar şey damga.
Ah, Siegelstände.
Burada da böyle kalem var. Ama nasıl çalıştığını bilmiyorum. Böyle şöyle bir sürü bir şeyler var burada da. Burada böyle tişörtler falan var. Böyle güzel güzel. Böyle güzel güzel şapkalar, bereler de var. Şurada şöyle bu magnetizmli şeylerden var. Almancası Wien diye okunuyor Almanca'da. Ama anlamadığım şey, neden Danimarka? Hiç anlamıyorum bunu. Bir magnet 5.90'mış, 5 tanesi de 23.60'mış yani. Oy. Böyle güzel bir şey var. Bir de şurada da böyle küçük böyle takılar falan var. Şunlar şöyle dönüyormuş. Şu bununla inek Şaban olabilirsiniz. Viyana Şaban. Şöyle bir sürü güzel güzel şeyler var buradan hatıra alabileceğiniz. Sonunda gerçekten Avusturya bayraklı bir tane var. Şöyle şurada da işte Avusturya şeyi var. Falan filan işte buna benzer böyle. Burada I love you'lu bir şey var. Böyle bir de böyle torbalardan var. Başka içerisi şöyle gözüküyor. Böyle ferah bir yer. Ha bu arada görmüşken size buraları da göstereyim. Bunlar ne bilmiyorum ama yani hiçbir fikrim yok. Şunlar da var. Şöyle güzel güzel. Güzel bir yermiş burası bence. Şöyle not defterleri de varmış. Şuradan hadi bir tanesini kapayım bir.
Hem not defteri hem böyle kraliyet ailesinden olanlar da var. Böyle. Sonrasında şöyle bir tane not defteri var. Klasik bildiğimiz not defterlerinden. Şöyle bir saniye. Güzel güzel böyle yazılarınızı yazabileceğiniz şöyle küçük bir tane not defteri de varmış. Yani ben güzel burayı sevdim açıkçası. Eğer burayı da beğendiyseniz ve hatta buradaysanız, eğer burayı beğendiyseniz bir like bırakın. Eğer buraya gelmişseniz yorum bırakın. Eğer ama Avusturya'yı seviyorsanız, sadece Viyana'yı değil bütün Avusturya'yı seviyorsanız kanala abone olup zili de açmayı unutmayın, bildirimleri yani. Böyle güzel bir yer burası. İyi o zaman görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.